Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün de tekrardan bir Türkiye server oyuncularını değerlendirme, yani buradaki oyuncuların nasıl oynadığıyla ilgili tiplemelerini tekrar sizlerle beraber karşınızdayız. Bugün de bir tank oynayacağız. Bakalım nasıl bir maçımız olacak. Bugün de ayrı bir güzellikle beraber sizinle karşınızdayız. Bu arada arkadaşlar prosedür gereği bütün her şeyi açıklamamız gerektiği gibi kanala abone olursanız sevinirim. Bu aralar bazı mesajlar aldım. Arkadaş ekleme talepleri aldım. Gayet de hoşuma gitti. Kendileriyle konuştuk. Hoşuma gitmedi değil. Gayet bence oynayan oyuncular kapsamında benimle oynamak isteyen oyuncular sisteminde de birkaç tane oyuncuya rastladım. Gayet iyi oynayışları da var. Onlara da buradan selam olsun. Şimdi ilk olarak bu oyunda ne yapacağız onu düşüneceğiz birazcık. Rakibi de birazcık tanımak lazım. Tabii ki de bir tank olarak oynayacağız. Saber bakayım neymiş? 950 suikastçı maçı var. Nişancımızın 3K nişancı maçı var. Geri kalan şu ikili arkadaşımızın zaten görmüş olduğunuz gibi. Bir de bu arkadaşımıza baktığımızda düşük olduklarını görüyoruz. Ama bu bizim için önemli değil. Bizim için oynamaları önemli. Nasıl bir oyuncu onu öğreneceğiz. Şimdi bakayım. Şöyle tamam. Helcurt'un olması benim açımdan iyi. En azından oynama tarzlarını öğrenmiş olacağız. Tabii ki bizim burada hiç şeyimiz yok. Korkumuz yok. Oranımız gidecek, MMR'ımız gidecek. Bu tür korkulara girmenize hiç gerek yok. Bu oyunda sıralıya giriyorsanız kazanmayı oynayacağınızı bilmeniz gerekiyor maalesef. Yani hiçbir şekilde benim mesela diyelim işte sallıyorum misal ki main'im suikastçı işte 4000, 3000 maçım var, %70, %65 bilmem ne bilmem ne. MMR'ımı risk etmeyeyim. Ne alayım onun yerine? Counter'larını da var aslında. Fanny'nin counter'ı da yok aslında keser de ama ben yine de Harley alayım. Böyle bir sisteme girmeyin. Şimdi bazı konuşmalar geçmiş, biz görmedik. Bir bakalım. Saber ne demiş? Saber bir şey değil demiş. Herhalde karşıya söyleyin sur versinler demiş. Zamanını yiyecekler demiş. Hayret, o kadar erkeksi konuştu ki bu arkadaşımız. Ben bu yüzden bu aktif puanı kullanmak istiyorum. Bakalım gerçekten daha artist artist konuşabilecek mi? Burada bu maçta göreceğiz. Şu anlık pek emin değilim. Rakip de o kadar kolay hero'lar değil. Çok stun'ı olan şampiyonlar var. Kaja'sı var, Helcurt'u var, Edith'i var, Vexana'sı var. Bunlar sıkıntılı hero'lar. O kadar kolay bir hero'lar değil bunlar. Ama göreceğiz bunları şimdi maçın içerisinde. Freya'mız var, Karrie'miz var, Saber'ımız var ve Cecilion'umuz var. Buradan öğreneceğiz.
Carry'e misilleme gayet seçimli, yani girmesi gereken bir amblem girmiş. Şimdi bizim burada çok fazla kitle kontrolden hızlı bir şekilde kaçmamız için genellikle ne tercih edeceğiz? Tabii ki de dayanıklı botu tercih edeceğiz ki standarttan hızlı bir şekilde çıkalım diye. Tabii ki de başlayalım. 20 saniye olsun, hemen atlayacağız. 3, 2, 1, hoppa. Bu kadar şey konuşmana gerek yok Saber. Oyun seni direkt 15 seviyeyle başlatmıyor kardeşim. Ben sana öyle bir şey diyeyim. Eğer videolarda arkadaşlar hoşunuza gidiyorsa bu arada beğenmeyi de unutmayın. İzlediğiniz kadar bir de beğenmeniz de önemli bizim için. Burada birçok oyuncuyu da görmüş oluyorsunuz en azından. Şimdi Kaja mı var? Evet. Kaja varmış. Support olarak Kaja mı var? Direkt atlarsam stun atabilir. Şöyle yapacağım o zaman. Onu yemedik. Sadece bir stun yedik. Akdeniz'imizi alabildik. Böyle vururuz. Yapıştırıp alırız. Sıkıntı yok bu bizim için. Ama senin artık orada dolaşmaman lazım. Yok, gitme gitme. Geri çekil oradan. Geri çekil. Tek yersin. Tek yersin. Uğraşma. Tek yersin. Yani az bir oyuncu bunu bilir. Nasıl oynaması gerektiğiyle ilgili. Şimdi ben Ayaz çıkmayacağım. İlk önce bir yansıma çıkacağım. Yansıma çıkmamın sebebi zaten Helcurt'u bileniniz biliyor. Ani bir hasar attığı için genellikle antik zırh daha mantıklı onun için, farkındayım. Ama Layla da var işin ucunda. Kerry ne kadar kasar kasmaz orası muamma çünkü 3K maçı olmasına rağmen oynayabilecek mi kesebilecek mi orada bir şüphedeyim. Biliyorsunuz ki Layla'ya da bir buff geldi. Nasıl bir hikmetse kaç sezon geçti Layla'ya bir buff söz konusu geldi. Demek ki o kadar tercih edilmiyormuş Layla. Şimdi buradan öğreneceğiz. Şimdi 5 saniyemiz var yenilenmemize de. Şöyle yapalım. Eğer gelecek olursa olayla direkt üzerine atlayabilirim diyecektim. Aynen. Vallahi zekiymiş arkadaşımız. Vallahi zekiymiş. Şaşırdım. İlk defa şaşırdım. Şimdi kaplumbağa var. Kaplumbağayı oynamamız lazım diyecektim ki Helcurt başta çoktan almış. Freya az canla da olsa aldı. Helcurt oraya gidebilir mi? Gitmemiş. Mid'de dolanıyor arkadaşımız. Biz oradan bir geri çekil işaretini verelim. Herhangi bir şekilde bir artistlik yapmasın. Çekebilir diyecektim işte. Öldü büyük ihtimal. Öldü. Fazla artistliğin sonu budur arkadaşlar. Genellikle hiç yapmamanız gereken bir hatadır. Hiçbir zaman oyuna direkt şey yazmayın. Genel chatte hiçbir zaman.
Kusura bakmayın. Hayret, hatasını kabul etmiş. Karşıya ulti atılmaz zaten Helcurt sana. Eğer bir de ultisi varsa yandın. Yani şey yapmanın da bir manası yok. Ama hatasını anlaması hoşuma gitti. Bunu da buradan göreceğiz. Kaja bu arada aşağı inmiş. Hemen bir keriye destek atmaya gidelim. Geliyoruz koçum. Geliyoruz. Çalılığa girmiş bir Helcurt gördüm orada. Layla da orada. Fiskem de hazır. Şöyle yapacağım o zaman. Seni Vexana şöyle alayım. Görüşürüz. Kaçmanın imkanı yok Helcurt'cum. Aa, ulti attı ya. Tüh. Ciddi ciddi ulti attı. Cana bak. Azıcık canına kaçması benim için hiç önemli değil. Benim burada önemli olan kill almam değil. Takımının kill alması daha önemli. Tabi bu iki kill'in kalmasının sebebi uzakta olmalarının, takım arkadaşlarımın rakibin de kaçmamasını sağlamak. Yani zaten anlatmama gerek yok arkadaşlar. Lolita'nın tanklar arasında en çok tercih edilmemesinin sebebi biraz hantal kalmasından dolayıdır. Onun da olmasının sebebi yetenekleri çok hızlı dönmüyor. Bazı arkadaşlar bekleme süresinde azalma çıkıyor, gizle çıkıyor ama bu yanlış bir seçenektir. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle yapayım. Freya'ya gitmişler. Şöyle bir şey yapalım. Kalkan açtık ama bir işe yaramadı. Bıçağı da çöpe gitti arkadaşımızın. Helcurt. Stun'a soktum en azından. Bir müddet soktum. Alman lazım onu da. Tüh, alamadım. Çok güzel. En azından arkamı toparlayabildiler en azından. Diyecektim ki Kaja geldi. Saber atacağı yerde Cecilion attı full canlıyken. Pek bir işine yaramadı onun için. Güzel. Bakalım Freya ne yapacak? Diyecektim ki kaçtı mı o? Kaçmış. Kaçan bir adamı kovalayacak halimiz yok. Layla da Kerry de bayağı bir altın için kapışıyorlar şu an. Aldı bizimkisi, gayet güzel. Şimdi bu kaplumbağayı almamız lazım. Almamız lazım. Ama Saber nerede? Onu da görüyoruz. Şurada aşağıda hemen. Burayı kesmeye çalışıyor. Şuradan devam edecek olursak aşağı gitmişler. Kerry'i baskılamaya çalışmışlar. Hemen aşağı inelim. Hızlı bir şekilde. Şöyle seni bir stana sokalım. Şöyle yapalım. Stunladım ikisini orada. Yani Helcurt orada tek kaldı derken atlayamadık. Pek bir işine yaramadı kimsenin. Yani Saber sadece kill alman işe yaramıyor kardeşim. Orayı toparlaman lazımdı. Sen niye geri safta kalıyorsun ki? Yani Helcurt varken gerçi Saber'ın da pek bir anlamı yok. Gerçi Saber ilk aldılar ama Neyse, durum o değil. Bizim tekrardan bir savunmayı ele almamız lazım. Şimdi bir antiye gideceğim. Antikten de şimdi diyeceksiniz ki belki şu da olabilir. Normalde Athena'da çıkman lazım diyebilirsiniz. Ama şu anlık Vexana benim için pek problem değil. 0-3 gidiyor arkadaşımız. Sadece görmüş olduğunuz gibi kader saatini çıkabilmiş. Kaplumbağayı almamız lazım. Ki rakip aldı şu ara galiba. Bana vurmanın bir manası yok. Kaplumbağa da şöyle vurmaya çalışacağım ama büyük ihtimal gitti o kaplumbağa. Bak bak Kaja'ya bak Kaja'ya. Bizimki ne yapıyor bakayım? Kırmızı kesiyor. Güzel kafaymış. Adamın bana oynamasının sebebini de az çok anlıyorum. Ama boş. Ya arkadaş gene mi stun attın ya? Stunladım. Güzel, onu da çıkarttım. Kaja da çıktı. Böyle bir Vexana'ya gidelim. Vexana'nın manası kalmamış gerçi ama bir şey fayda etmez. Edit'le kapışıyorlar yukarıda. Daha ultime 20 saniye var. Pek bir şey fayda etmeyecek. Şöyle bir devam edelim. Maçı uzatmamaya çalışacağım. Bu aralar videolarımı artık kısaltmaya çalışıyorum. Yapmamın sebebi ise de çok fazla uzun montaj yapmamak için. Yani montajdan kastım yani efekt eklemek istiyorum aslında. Ama zaman kaybı olmasın, sizlerin de canını sıkmamak adına şöyle hızlı bir şekilde Layla'ya gidelim diyecektim ki Saber aldı adamı. Layla F'i atmış. Onun bilgisi geldi. Şöyle bir tane vuralım. Ya bana vurmanın manası yok. Vurma bana boşuna. Kajasın gidiyorsun. Hiç atlayacağımı zannetme. Kule altına çekeceğini adım gibi biliyorum. Vexana buradan geliyor şu an. Şu an buradan geliyor. Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun gülüm? Tut adamı. Tut lan tut. Ah Saber ah. Kendisi ölse 50 defa söz eder, laf ederler. Biz ölüp ses çıkarsak sen tanksın derler. Kardeşim, ondan sonra tank farkı demeyi de bileceksin. Ne diyeyim ben o zaman sana? Küfür mü edeyim? Gerçi ben küfür etmeye karşıyım ya. Ne kadar küfür etsem de zaten bizim millet anlamıyor. Türkiye bayrağını taşımak bu kadar zor işte.
Millet bu yüzden bayrağını değiştiriyor işte. Rusya'dır, İngiltere'dir, Amerika'dır, bilmem nedir, bilmem ne. Yapmasının sebebi zaten birçoğunun da o. Evet, XP lane'i freezelenmiş ama Freya burada durmayı daha zor. Yok. Aşağı gitmiş, base'e gitmiş. Şimdi Lord'u da alırsa Helcurt bitti oyun. Büyük ihtimal. Sana görüş verip ne yapacağım kardeşim? Al. Görüş verdim, ne oldu? Bir şeye fayda oldu mu? Hop. Ya Lord bir git başımın dibinden. Edith de buraya yarıyor. Biri gidecek inşallah yukarıya. Anti'yi çıkmama 540 gold istiyor. 340 lazım. 335 oldu. 320. 309. Lord almış. Yani bizim ormancı büyük ihtimal yeni uyanmış uykudan. Büyük ihtimal. Kaplumbağaları da bu kadar kaçırdığına göre. Olasılık şu an sadece orman farkından çıkacak. Keri gene öldü. Çoğu zaman güveneceğim zaman normalde Lolita'yı alırım. Kendimi göstermek adına. Ama maalesef gördüğümüz kesinti bu kadar. Stun yemesine rağmen bana vurabiliyorlar. Gizle bastı. Neden sizce? Yok, sana cevap vermeyeceğim. Niye biliyor musun? 0-2 gidiyorsun. Bak. Şöyle diyeyim sana. 0-2 sus. Bak benim edeceğim laflar anca bu kadar olur çünkü. Daha Layla kesemeyen Kerry mi olur? Zannediyor herhalde Epic Ligi'nde şey olacak. Kerry'nin farkının olduğu nasıl belli, görüyorsunuz mu? Evet. Burada da bu maçı değerlendirelim. Şimdi genellikle meta alsalar daha iyi bizim takımdan oyuncular. Daha doğrusu Kerry'i alsanız da, Cecilion'u alsanız da, Freya'yı da alsanız da adamın maçı yoktur. Yani main'ini almamıştır. Maksat karşısı almasın diye almıştır. O yüzden de kaybetme olasılığınız da yüksek olur. Yani daha doğrusu main almazsanız. Benim main'im tank ve destek olmasına rağmen tank alıyorum, destek de alıyorum. Ama gel gör ki demek ki adamın havası 8 dakikaya kadarmış. 8 dakikadan sonra sönüyor balon gibi. Evet, bakıyoruz hala. Bakıyoruz hala.
Burada değil. Şunu alacağım ben. Vur artık ona. Vur şu herife, vur lan. Adamın canı yok lan. Heh. Şükür. Chat al mute. Mecburiyetten susturacağız arkadaşlar şu lordu kesince. Çünkü boş boş konuşan insanlarla muhabbet etmek istemiyorum. Boşu boşuna nefesimi yormama değmez. Normalde 500 tane cevap verirdim. Ama maalesef vermeyeceğim. 13 dakikada sadece 1 kill alan bir ADC sevmiyorum ben. Hiç işe yaramazlar genellikle. O ne? Adamların bana oynamasını zaten anlıyorum. Of, yine de hasar yiyebiliyoruz. Şu Lord'a bakalım. Lord da buradan yürüyor ama yetiştiler. Lord şu an işe yaramaz oldu. 2-2-9 gidiyor. Anti'yi de çıkmamıza rağmen yine de vurabiliyor. Orman farkımız var mı? Tabii ki de var. 2 kill'den değil. Kaplumbağa, ondan sonra Lord'dur. Hepsini kaçırdı arkadaşımız. Yani bu, başta oyunda şey yapmanızın gereği yok. İşte ben Mistik Zafer, bir K'yım, 2 K'yım, bilmem ne. Biz bunlarla ilgilenmiyoruz. Biz burada oynama tarzını, oynama becerini görmek istiyoruz. Ama adam illaki diyor ki bende onlar yok. Olmadan niye ahkam kesiyorsunuz? <laughs> Gayet değişik bu arkadaş Saber'ımızın. Buradan da şöyle görselini vereyim. Arkadaşımızın profili bu şekildeymiş. Vexana biliyor mu? Yok. 2, 3, 11. Bir midin daha 15. dakikaya girmişiz. 6 kill'den 7 kill'den fazla katkısı yoksa takıma anlamsızdır. Hemen şu Lord'u çağır. Hemen hemen. Hemen çağır ya. Bir de ne çıkmış bak bak. Yıldırım cobu çıkmış bir de direkt. Adamın derdine bak, derdine.
Burada ufaktan bir araya gireceğim. Ben tank olduğum halde bu arkadaşın neden yanıma gelmesi?
Sen beni korumaya niye geliyorsun?
Hala onu anlamış değilim.
Şöyle base'e dönmem lazım. Freya ne yapıyor o sırada? Kapışayım derken geberdi. Abi susturmayı unuttuk şunları, dur. Sustur, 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 sustur. Bizim olayımız bu. Hiçbirini duymak istemiyorum. Zaten şu maçı izlediğinizde orman farkı olduğunu zaten az çok hepiniz anladınız. Diyeceğimiz bir söz yok. Soloyu yarayacak. Şu minyon dalgasını temizlersen belki şu ayazı bitirebilirim. Aynen kardeşim. Bir zeki sensin ya. Evet. En azından şunu temizlemem işime yaradı. Şimdi son itemde ölümsüzlük çıkacağız. Ki TF'de hayatta kalabilelim. Freeze dedik en azından lane'i. Lord'a başlamamışlar. Buradasın. Bana bir şey atma, yatma. Stun'ı koyarım her saniye başına suratına. Kalkanı açacakken sürekli birinin gelmesi. Olasılığımız sürekli bunların hayatta kalmasını sağlamak da bunlar TF içerisinde sürekli kill kovalayan tiplemeler. Sicilion'a bakalım. 4-4. İki mid de aynıymış. Ben onu çözdüm bu maçta. Tek istediğim şey şunlardan. Her yaptığım pozisyonda kill almaları. Bunlar bensiz pozisyon yatıp kill alsa da ölüyor üstüne. Saber gene öldü. Şöyle devam edelim. Şuradan üstten devam edelim. Biz yarayacağız mecburiyette. Oyundaki amacın savunma yok edip merkeze ulaşmak olduğunu bilen bir tek biziz herhalde. Millet hala kill'e odaklı oynuyor. Baksanıza adama 10 kill yetmiyor herhalde. Girsen de alamayız gülüm. Girsen de alamayız. El kurt hayatta. Ölümsüzlük için ne kadar? 800 gold daha lazım bana. Güzel denemeymiş. Hoşuma gitti çocuğun yaptığı hareket. Şimdi Lord'u buradan açmak için Solo'nun da itilmesi lazım.
Çok fazla etki görmüyoruz. 3 AP'ler üstüne bir de 2 AD'ler ama ani hasarları vurabilecek olan kişiler daha sıkıntı benim açımdan. Şimdi zaten anlayacağız oyunun puanlama sisteminde en çok katkı sağlayan ve altın madalya alan oyuncu kim diye. Hadi buradan da at. Aferin. Şöyle. Fiske de var. Tamam, edit düştü. Aa, o ölmedi lan. Şu lordu şu salağı şu şekilde indireceğiz. Mecburiyetten. Kuleye de şöyle bir tane vurduk mu oyun bitti. Şimdi bakalım gerçekten biz mi iş yapmışız yoksa takımdaki diğer avaller mi iş yapmış, onu göreceğiz. Hemen bakıyoruz. Asist tanrısı 50 puan. Güzelmiş abi. Tek bir maçta 20 asist yap. Bu benim zaten işim. 9.4 görmüş olduğunuz gibi çizelgeye baktığınız zaman koridor itme konusunda %80'im. Dayanıklılıkta bir %10'luk bir kaybımız var. Geri kalanı zaten %5'lik olan altın ve DPS de arasında fark var. Onlar %5'lik. Çünkü takım savaşına daha çok önem verdiğim için. Şimdi bakalım. Girdiğimiz zaman Saber 9.5, 9.4. Bana laf eden Sicilion 8.8. Bana oyunu öğretmeye çalışan Kerim ise 6.5. Ne diyebiliriz biz bu arkadaşlara? Ne diyebiliriz ya? Baksana şunlara ya. %27, %36. Düşünün yani, herhangi bir yapacağım bir şey kalmamış onlar için. Çünkü sabit bir konumda oynamam gerekiyor. Normalde karşıda olsa o carry'ler sürekli taramalı tüfek olur. Carry'mizin attığı hasar 61k arkadaşlar. Sadece sabit 61k. Ve takım savaşında katılım oranı yok, sadece kule etmiş. Ona işe yaramış. Geri kalanında pek bir işe yaramamış maalesef. Neyse, bununla uğraşacağımız bir şey yok. Sadece buradaki tiplemeleri de gördük. Eğer sizlerin maçlarında gelirse yapmanız gerekenler zaten belli. Oyun tarzlarıyla nasıl oynandığını da gördünüz kişilerin. Bunları bir şey dememe gerek yok. Oyun tarzım zaten yeteri kadar ifade etmiştir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak isterim. Kanalımızın büyümesi için desteklerinizi de tabii ki de bekliyoruz. Sakın unutmayın, ücretsizdir abone olmamız. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa da beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.